İlaçlarını da vereceğim şimdi.
Daha var. Çantamın içinde.
Aa, bir de dereotu yazmayı unutmuşum Leyla.
Ben alırım.
Nehir teyze.
Heh.
Alo.
Alo Leyla, iyi misin?
İyiyim Nehir teyze. Eve çıktık şimdi.
Aa, ne çabuk çıkardılar. Oh oh, her şey yolunda değil mi? Ağrın sızın var mı?
Yok. İlaç alıyorum. İyiyim ama. Annem de yanımda.
Ben de onu soracaktım. Merak ettim sabah gelmeyince.
Vereyim.
Tamam canım, çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Anne al.
Alo hayatım. İyi iyi çok şükür.
Sen bir şey istiyor musun?
Hayır canım sağ ol.
Ya ya çıktı. İyi vallahi yürüyor.
Leyla, yanında bulunsun.
Hı hı.
Geleceğim geleceğim de birkaç yemek yapayım da ondan sonra dedim.
İyi yaptın. Necla geldi de o da merak etmiş seni.
Tamam geleceğim öğleden sonra. Ayşe üzdü mü seni?
Yok anam, büyük insan gibi o, çocuk değil ki. Güzel güzel yedirdim, giydirdim, yolladım okuluna. Sen hiç merak etme.
Tamam, Allah razı olsun. Öbüründen bir haber var mı?
Yok. Necla uğramış eve. Evde kimse yokmuş daha.
Anladım. Hadi anacığım görüşürüz sonra. Ararım ben gelince.
Tamam kardeşim. Hadi geçmiş olsun tekrar.
Sağ ol, sağ ol canım.
Bir de onun evine mi gitmiş? Babamı iyice çıldırtacak.
Aman söylemeyin, bilmesin. Ne yapsın kadın? Yemek yapacağım diyor. Ana o ana.
Aman Allah aşkına Nehir teyze. Daha geçenlerde yaptıklarını biliyorsun. Şimdi annem yine tavlamaya çalışıyor. Acındırıyor kendini. Annem de saf saf dibinden ayrılmıyor.
Aa, tencere dibin kara, seninki benden kara demişler. E öyle Necla. Annen baban senin için de az üzülmediler. Yapıp edip ondan sonra da konuşuyorsunuz evladım. Kimin yüzünden bunca sıkıntı? Kimi idare etsin onlar da şaşırdı. Kimden vazgeçsin bu kadın? Ortada kaldı, ne yapsın?
Tamam tamam. Ben ne demek istediğimi anlatamadım size.
Ben çok iyi anladım da sen anlamak istemiyorsun benim dediğimi.
Ben anahtarımı alayım da gideyim.
Peki. Al canım.
Hoşça kalın.
Güle güle oturmaya da gel.
İyi günler.
Saf saf dibinden ayrılmıyor diyor bir de. Ay kadın şaşkın oldu canım.
Mithat Bey?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.